Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saat bir otuz bir. Ee, şu an videomuzu bitirdik Ankara yarışları için. Ee, tahminlere başlamadan önce beğenip abone olursanız seviniriz. Bize destek olursanız seviniriz. Bugün e, karışık olan programı, yani daha doğrusu ilk dört beş koşusu karışık. E, daha sonra biraz daha kolaylaşıyor benim için program. Daha zor duruma getiren bir olay oldu. Özcan Yıldırım yarın raporlu. Acaba Özcan Yıldırım yerine kim binecek? Onu işte bu saatten biz ayarlayamıyoruz, bulamıyoruz, bilemiyoruz. Hani belli olmuyor. Belli tuttuğumuz güvendiğimiz atlar vardı. Onlara da Özcan Yıldırım biniyor. Biz e, kimin bileceğini bilmediğimiz için yarın ona göre siz tekrar değerlendirmenizi yaparsınız. İlk koşu e, şartlı bir. Saat on dörtte başlayacak. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre. Burada sürpriz bir atla başlayacağım. Mehmet Kıyak'la Odin Yıldızı yedi numara. Burası karışık. Burada e, yazabildiğiniz kadar bol at yazarsanız, çok at yazarsanız e, bana karışık gibi geldi burası. İkinci atım iki numaralı Bay İsmet. Daha sonra sekiz numaralı Sereça. bir numaralı Altın Üzüm Gökhan Kocakaya faktörüne rağmen, çünkü çok sinir edici bir jokey. Gerçekten e, burada ateş muhafızı geçen sene bizim tekimizde atı getirmemek için elinden geleni yaptı. Üçüncü yaptı sonunda sağ olsun. dört numara Potoğlu ekleyelim. Rakamsal olarak yedi, sekiz, iki, bir, dört. Yani burada mümkün olduğunca kalabalık tutarsanız seviniriz. İkinci koşu dört yaşlı Araplar şartlı beş bin dokuz yüz metre mesafede. Burada çalışmalarını çok beğendim. üç numara Tarsus Şelalesi Emrah Sincan'la ilk atım. Silahlı son üç koşusunda dokuz dokuz yedi performans göstermemiş. Aslında gruptan kalite bir at ama maalesef bugün Gökhan Kocakaya da var yine üzerinde. Maalesef. E, güvenemiyorum ben çok fazla ama yazacağız. Ezer Döver e, bu grupta ilk defa koşuyor. Son ilk koşusunu kazanmasına rağmen grup sert gelecek. İlk atım üç numara Tarsus Şelalesi. Daha sonra Gökhan Kocakaya'yı indirmişler. Ahmet Çelik gelmiş. Ateş Muhafızı mutlaka değerlendireceğim. iki numara Şah Ahmet ve altı numara Silahlı. Sürpriz atım e, yarım el ikili deneyeceğim. beş numara İlya'da. Grubu, gruba gücü yetmeyecek diye yazmadım ama yani on kez binmiş, dört defa getirmiş, iki defa ikincilik yapmış şişman çiçek bu atla. Çalışmaları da çok güzeldi. E, tam bir çimci at. Ben e, kuponumda da deneyeceğim. Kısrak olmasına rağmen gelirse ganyanlı gelir. E, bu alt atın kapatılmasından yanayım aslında. Yine de benim ilk sıralamam üç, bir, iki, altı, beş ve dört şeklinde olacak sıralama.
Üçüncü koşu şart beş üç yaş İngilizler bin altı yüz çim mesafe. Panega aslında bende bugün tekti. E, ta ki Özcan Yıldırım'ın e, koşmayacağını öğrenene kadar. Yani yarın buna binen safkanlardan Akın Söz'den Saadettin Boyraz, Müslüm Çelik hangisi biner veya farklı birisini getirirler bilmiyoruz. Yani duruma görecek ama Panega çalışmalarında gerçekten çok başarılıydı. Yanına iki at önereceğim. Bir numaralı Birol Bey ve yedi numaralı Angela'ya. Ee, Özcan Yıldırım bilseydi Panega tekti. Sıralamamız dört, bir ve yedi. <laughs> Dördüncü koşu şart dört, dört Araplar bin altı yüz metre mesafede kum pist. Ee, burada Asrın Pehlivanı e, grupta sırıtıyor Ayhan Kurşun'la. Ee, önceliğimiz beş numara Asrın Pehlivanı. Yanına dokuz numara Golden Kick Mehmet Salih Çelik'le. E, dört numaralı Ova Kartlı Gökhan Kocakaya'yla. E, sürprizde ikililer için on bir numara Alya'yla yazacağım ben. Diğer olanlar sekiz numara Özbil'den değerlendirebilirler. Ben vermeyeceğim. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Sıralamamız beş, dört, dokuz olacak. Yeri olanlar sekiz, ikililer için on bir numara Alya'yla. Beşinci koşu şart dört, üç yaş Araplar bin dört yüz mesafede çim pist. Ee, buradaki ilk at, burada da Hardile işte Özcan Yıldırım biniyor. Ee, o da yani şey yapacak. Jokey değişecek. Normalde çıktığı gibi bitirebilir diye düşünmüştüm. Ama işler değişti. Bugün bayağı karıştırdılar. Ben burada altı numara Bak Yavru. Sakarya Başı Yavru orijinli Mücahit Bayır'la ilk at olarak bunu önereceğim. İkinci at olarak dört numara Karabebek. Ali Kaçmaz'la. Üçüncü atımız üç numaralı Hardin ve sekiz numaralı Kutlu Alp. Yeri olanlar bir numara Zenginoğlu'nu eklerler. Ee, Özcan Yıldırım çıkması biraz karıştırdı burada. Birkaç ayakta kafamızı. Çok at vermek zorunda kaldım. Siz artık e, maddi durumunuza göre, kendi bütçenize göre sıralama yaparsınız. Ben burada sıralamam altı, dört, üç, sekiz ve bir. Ama dört numara Karabebek'i mutlaka Ali Kaçmaz'ı değerlendirin. Hem ikililerden hem kuponda. Altıncı koşu handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre mesafede. Burada bir alternatif tek öneriyorum. İlk altılıyı buradan kurtaralım. üç, üç, üç numaralı Kıfangülü Hişman Çizik'le. Bugün benim ilk altılıyı kurtarmak amaçlı ikinci <laughs> altılının da üçüncü ayağında e, sığınacak liman. Tek önerim alternatif tekim. Buraya başka önermiyorum.
yedinci koşu şart dört üç iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre mesafede. Burada da çok tuttum at Karsambaç, yine Özcan Yıldırım. Maalesef bütün e, oyun planlarımızı bozdu. Çıkmış olması. Queen Into, yani Şanlıurfa'dan geliyor bu at. Şanlıurfa'dan bir de kumdan geliyor. Yani Ankara'nın çimini nasıl yapacak? Soru işareti. Ben bir numaralı Jahovic Aklı Sözen'le yanına öneriyorum. dört numaralı Anadolu Prensi iki, bir ve dört. yedinci koşudaki sıralamamız. üç numaralı Queen Into'yu ben değerlendirmeyeceğim. sekizinci koşu yine şartlı bir. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre mesafede. Burada çalışmalarını çok beğendim. Ayhan koşununa beş numaralı Sosyal Alan e, benim tekim. Bugün en çok güvendiğim tekim. E, bu şartlı bir de sekizinci koşuda Ayhan koşununda Sosyal Alan, Soysalan. E, çalışmalarında da izledim Soy, Soysalan'ı. Gerçekten akıcı bir e, çalışması vardı. Çok beğendim. Bu grupta diğerleri pek gözüme takılmadılar. Çalışmalarda ben buradayım demediler. sekizinci koşuda beş numaralı Soysalan günün teki. dokuzuncu koşu handikap on dört. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre mesafede. E, buradaki ilk atımız sürpriz bir atla başlayacağım. Siestra sekiz numara Mehmet Nuri Sunkar'la ilk at olarak bunu değerlendireceğim. E, daha sonra on üç numaralı Elios, dört numara Yıldırım Hanım, iki numaralı Rose of the Desert. Rose of the Desert. Sıralamamız sekiz, on üç, dört ve iki. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Destek olmayı olursa sevinirim. Hepinize bol şanslar. Hayırlı geceler.